Deniz Kuvvetleri Sözleşmeli Er Kurbağa Adam alımı hakkında detaylı bilgilendirme yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şu şekilde başlayalım. Su altı, Su altı Eğitim Merkez Komutanlığı iki görev icra etmektedir arkadaşlar. İlki Su altı Eğitim Merkez Komutanlığı'nda açtıkları yirmi yedi farklı kursla Türk Silahlı Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri ihtiyacı olan nitelikte personel yetiştirmektir arkadaşlar. Deniz Kuvvetleri'nin en güzel e, branşlarından birisi arkadaşlar kurbağa adam lakaplı su adam, yani su e, kurbağa adlı e, alanda arkadaşlar dalgıç adamı derler. Yani balık adam derler. Lakapları çok derler. Yani kimisi balık adam der, kimisi kurbağa adam der. Onlar balık gibi yüzer, balık gibi çıkar arkadaşlar. Yani denizde bile ölmezler arkadaşlar onlar. Çünkü öyle bir yetiştirilme tarzı var ki amfibi komandoyu görseniz dersin ki keşke amfibi olsaydı. Şaka yapıyorum. O kadar da zor değil kardeşlerim. Arkadaşlar şimdi şöyle başlıyoruz. Devam ediyoruz konumuza. Ayrıca S A S ve sınıf dalgıç personellerinin eğitim değerlendirmeleri yapılıyor. Eğitimden bahsedecek olursak, eğitimlerden e, bahsedecek olursak mayın erbi dalgıçları eğitimlerin üç önemli özelliği mevcuttur. Bunlardan ilki uygulamalı eğitimler. E, her uygulamalı eğitimleri gösteriyorlar arkadaşlar. yüzde yetmiş oranında sizlere uygulamalı hareketlerle eğitimleri gösteriyorlar arkadaşlar. Şimdi e, sizlere gösterecekler arkadaşlar. A'dan Z'ye kadar alabileceğiniz tüm birliklerin, eğitim birliklerindeki branşları eğitecekler sizlere arkadaşlar. Hani onlar yapacak, sizlere gösterecek arkadaşlar. Yani uygulamalı, gösterimli olacak. Çünkü e, bu alan arkadaşlar kolay kolay gelmiyor. Yani üç yılda bir, dört yılda bir geliyor. Çünkü e, Deniz Kuvvetleri Sözleşmeler Kurbağa Adam dediğimiz çok önemli yetiştirilen personellerdir arkadaşlar. Devam ediyor arkadaşlar. Deniz Kuvvetleri Sözleşmeli Er Kurbağa Adam adam alımları hakkında detaylı bilgilendirmemiz şu şekilde devam ediyor. Temel grup Kurbağa Adam kursu uluslararası standartlarda iki yıldız balık adam eğitimi almış kişilere su altı iş yapabilme becerisi kazandırmaya yönelik olarak çeşitli araçlar kullanılmayı, ilk yardım teknikleri ve tüm su altı araçlarının e, tanıma eğitimleri veriliyor. Kurs başlangıç yeterlilik kriterleri. Herkesin merakla beklediği aslında şey bu. Bizi bekleyen mülakatlar ve oradayken bizi sınırlayacak özellikler ne olacak? Hepiniz tahmin ediyorsunuz arkadaşlar, ne olacak, başımıza ne gelebilir diye düşünüyorsunuz. Arkadaşlar e, bu anlattıklarımız da sizlere orada eğitecek temel standartlardaki yeterlilik kriterleri. Eğit-, bu eğitimde eleme var arkadaşlar. Bir kez onu dile getireyim. Çünkü bırakıp gidenler çok oluyor, yapamayanlar çok oluyor. Bırakıyorlar, gidiyorlar, eleniyorlar, el-, eliyorlar. Bu gibi sıkıntılar yaşanıyor.
Birinci olarak temel yüzme tekniklerini bilmek arkadaşlar. on kilo sırt çantası ile üç bin metreyi otuz dakikanın altında tamamlamaya, tamamlamayı bilmek. yüz elli metre mesafeyi dört dakika içerisinde serbest yüzerek tamamlamayı bilmek. Eğitim konularına gelirsek arkadaşlar, herkesin merakla beklediği aslında budur. Biz ne tür eğitimler alacağız da bu abimiz niye böyle heyecanlı anlatıyor diye düşüneceksiniz arkadaşlar. Birinci sırada yüzme kursu. İkinci sırada temel can kurtarıl-, kurtaranlık kursu. Üçüncü temel kurbağa adam kursu. Dört temel ilk yardım kursu. Beş su altı arama kurtarma. Altı su altı intikal araç kullanımı. Yedi irtifa dış teknikleri. Sekiz su altı tim harekatı. Dokuz tehlikeli su altı canlıları. Arkadaşlar bu saydığımız e, eğitim birliklerindeki eğitim branşlarının hepsini eğitim birliğinde göreceksiniz. Deniz kuvvetlerine geçmek isteyen kardeşlerimin e, yüzmeye, yüzme bilmiyorum deyip de olumsuz düşünmesin arkadaşlar. Şimdi şöyle anlatalım. Bu kardeşimiz deniz kuvvetlerine geçmek istiyor. Ama yüzmeyi bilmiyor. Geçebilir mi? Geçebilir arkadaşlar. Geçebilir. Şimdi deniz kuvvetlerinin branşları ayrı ayrı veriliyor arkadaşlar. Birinci sıradaki deniz kuvvetleri e, alayda, merkezde görürler eğitimlerini ve orada görev yaparlar. İkinci sınıftaki e, eğitimler arkadaşlar amfibi komando birlikleri. Bunu bu bölüme geçmeniz için yüzme şartı var arkadaşlar. Amfibi için yüzme şartı var. Ve bugünkü anlattığımız konu Deniz Kuvvetleri Sözleşmeli Er kurbağa adam, dalgıç adamı için bunu yüzmeye bilmeniz lazım arkadaşlar. En önemlisi bu bölümü bilmeniz için yüzme şartı vardır. Yüzmeyi bilmeyen adam kurbağa adamı, dalgıç adamı unutsun kardeşim. Çünkü çok sıkıntılar çekecek. Maazallah boğulur. Ondan sonra sıkıntılar yaşanır arkadaşlar. Ee, yalan yoldan, dalan yoldan kafanızdan atıp da biliyorum gidip de biliyorum deyip de arkadaşlar sıkıntı yaşamayın. Çok iyi bilen kardeşlerim gitsin arkadaşlar. E ben kendimi öldürmeyecek kadar biliyorum. Yok kardeşim gitme. Sıkıntı yaşarsın. Bana güven kardeşim. Biz bunu yıllardır görüyoruz yani. Onun için bu gibi e, alanlara geçmek isteyen kardeşlerim önce desin ki ben iyi yüzücüyüm, iyi yüzüyorum. Gidip bir havuza kendini ölçsün. dört dakikada yüz elli metre yüzebiliyor mu? Suyun altında kaç saniye kalabiliyor? Suyun altında şınav çekebilir miyim? Arkadaşlar su altında şınav çektiriyorlar. Su altında. Sizlere yemin ederim. Ondan sonra su altında mekik çektiriyorlar. Yani gözünüzü bağlayıp bile eğitim veriyorlar arkadaşlar. Çünkü bu saydığımız alanlar su altının özel harekat timleri.
Yani yarın bir gün savaşlar sadece karadan çıkmayacak, denizden çıkacak. Denizaltı, gavurların denizaltı sistemlerini gördünüz mü siz arkadaşlar? Yani öyle bir eğitiliyorlar ki onları siz görseniz ben daha iyi olacağım diye kendinizi gururlandırırsınız. Onun için bu eğitimler öyle kolay görünen basit şeyler değildir arkadaşlar. Bu gibi eğitimleri tamamlamanız için öncelikle yüzmeyi bilmeniz lazım ve ondan sonra da mülakatlara başvurup mülakatlara gidip e, yeterlilik kriterlerine uymanız lazım. Ha şöyle bir durum da var. Bir kardeşim hatırlatmıştı. Teşekkür ederim. Ya abi ben sağlık raporunu nasıl alacağım ve nasıl, ne süreçli olacak? Şimdi arkadaşlar e, sağlık raporu için bildiğiniz gibi e, mülakatları kazandıktan sonra sizleri e, bekleyen en önemli faktörlerden bir tanesi sağlık raporu. Sağlık raporunu almanız için yaşadığınız memlekette herhangi bir devlet hastanesini seçip oradan o bölümlere girmeniz lazım. on iki on üç bölümler var arkadaşlar. Yani nöroloji, dahiliye, cildiye, genel cerrah, göğüs, e, ultrasyon, göz, yani birçok e, bölümlerden geçeceksiniz. Geçmeniz lazım arkadaşlar. Bu gibi durumlarla karşılaşacaksınız. Kalacaksınız, eleneceksiniz ve bir iki bölümden kalıp itiraz etme şansınız olacak. Yani Allah bu duruma getirmesin ama bu gibi durumlar da olursa ben devreye gireceğim orada arkadaşlar. Sizlere yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım. Çünkü artık e, sizler yılın son alımındaki son nesillersiniz arkadaşlar. Yani artık farkındaysanız bizler de <laughs> yaşlanıyoruz arkadaşlar. Her neyse, dediklerimizi harfi harfine yerine getirin arkadaşlar. Ee, sizleri bekleyen önemli şeyler var. Bugün gerçekten çok heyecanlı bir şekilde yataktan kalkıp e, yeni alımlar hakkında, yeni birlikler hakkında, eğitime gidecek, eğitim bekleyen, mülakatlara gidecek, mülakat sonucunu bekleyen, yani binlerce kişi var arkadaşlar. Şu an Instagram'a girmek istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten size yemin ederim oradan buradan binlerce mesaj var. Hangi birine cevap vereceğimi bilmiyorum. Onun için arkadaşlar e, gerçekten zor bir sorunuz varsa benim sorumu öncelik istiyorum, benim sorum önce cevap verilsin diyorsanız kanalımızın yanında katıl butonu var arkadaşlar. Katıl butonundan bizlere küçük miktarda bir bağış yaparak bizleri özel üyesi olabilirsiniz. V I P üyeliğimiz var. Oradan sorularınıza anlık cevap veriyoruz. Yani on on beş liralık bir bağış yapma imkanınız varsa oradan bizlere iletişim olarak geçiş yapabilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Ee, anlatacaklarımız bu kadardı arkadaşlar. on dakika boyunca ben gerçekten heyecanlı bir şekilde anlattım. Umarım sizler de beni heyecanlı dinlemişsinizdir. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Balık adam, kurbağa adam olacak kardeşlerime başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.